İçeride.
Добрий день. Hello. Thanks.
Переговор снимал.
Bonjour. Thanks for your attention to Ukrainian culture.
İçeri.
Я знаю кількох послів Туреччини в Києві.
Ben Kiev'de birçok Türk büyükelçisini biliyorum, tanıyorum. Onlar çok güçlüler.
Evet, değerli arkadaşlar, saygıdeğer Ukrayna Kültür Bakanı dostumuz, misafirimiz. Çok uzun bir aradan sonra, 20 yıllık bir aradan sonra Türkiye'de bugün Ukrayna Kültür Günlerini beraber açacağız. Ukrayna ve Türkiye her zaman kendi coğrafyalarında kilit ülkeler oldular. Ukrayna üzerine yapılan çalışmalarda Ukrayna'nın tarihinin, kültürünün şekillenmesinde Slav ve Cermen etkisi kadar Türk-Moğol etkisinin, İslam etkisinin de olduğu çeşitli araştırmacılar tarafından ifade ediliyor. Dolayısıyla pek çok ortak noktamız var. Diplomatik ilişkilerimiz neredeyse 10. yüzyıla kadar dayanıyor. O günden bugüne de kadar Soğuk Savaş yıllarındaki bazı kısa kesintiler hariç olmak üzere her zaman iyi ilişkilerimiz oldu. Yüksek düzeyli stratejik işbirliğimiz devam ediyor. Ama tabii bütün bir dış politikanın ve kamu diplomasisinin temelini kültürel ilişkiler oluşturuyor.
Гарно. Зараз наші відносини вийшли на рівень стратегічного партнерства. В основу дипломатичних відносин складають саме культурні відносини наших держав.
Çünkü kültür aramızdaki ortak dil ve ortak iletişim unsuru. O sebeple biz Sayın Bakan tarafından bugün beraber açacağımız Ukrayna Kültür Günlerine özel bir önem veriyoruz.
Ми приділяємо надзвичайно велику увагу офіційному відкриттю Днів української культури в Туреччині.
Seneye de Ukrayna'da Türk Kültür Günlerini yapacağız.
Офіційне відкриття сьогодні ввечері ми здійснимо разом з шановним паном міністром.
Tabii Sayın Bakan sadece bir siyasetçi değil, aynı zamanda bir tarihçi, bir entelektüel. Dolayısıyla bugün kendisiyle bölgemizin tarihiyle ilgili
Пан міністр, він разом з тим ще й дуже хороший політик, він інтелектуал.
derin bir sohbet yapacağız.
Я вірю, що з паном міністром ми проведемо дуже хороші.
Konuşacağımız çok konu var. Kendisine bir kere daha hoş geldiniz diyorum.
Спасибі, пане міністре.
Sayın Bakan, çok teşekkür ederim.
Перш за все, я хотів би подякувати вам особисто і Міністерству культури і туризму Туреччини за дуже теплий прийом, який ви виявили для нашої офіційної делегації і для наших митців.
Öncelikle Sayın Bakan size ve sizin şahsınızda tüm Kültür ve Turizm Bakanlığınıza hem şahsıma hem de bizim resmi heyetimize, sanat heyetimize göstermiş olduğunuz misafirperverliğinizden, sıcak ağırlamalarınızdan ötürü Sunmak isterim.
Як ми всі знаємо, в світі є багато держав, і вони всі мають між собою, як правило, тісні стосунки. Але найкращі стосунки, найтісніші стосунки повинні бути між сусідами. А ми через Чорне море якраз сусіди.
Bildiğimiz üzere dünyada ilişkileri iyi olan çok sayıda ülke vardır. Ülke ne olursa olsun ülkeler arasında ilişkilerin iyi olması gerekmektedir. Biz Türkiye ile komşu ülkeyiz. Dolayısıyla bizim ilişkilerimizin iyi olması doğal bir şey. Son 10-15 yıllık zaman dilimi içerisinde Türk dilinin bizim orada öğrenilmesi inanın son derece gelişmiş, popüler olmuş.